Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi çileği ve ikinci Osimhen operasyonu. Galatasaray Lookman'a yer açıyor. Milano'da sürpriz görüşme. Barış Alper'in yerine Lookman'ı düşünen Galatasaray yönetimi bu transferde bütçe hazırlamak için Zaniolo'ya yol verme kararı aldı. Barış'ın ayrılığı iyiden iyiye netleşmeye başladı. Ama Sky Sport'un haberine göre Galatasaray ve Tottenham Ademola Lookman için temasta. Tam da bu temas haberinin ortaya atıldığı anlarda Zaniolo'nun Milano'da Udinese ile görüşmelerine dair fotoğraflar ortaya çıktı. Atalanta Lookman için Bayern, Tottenham ve İtalyan kulüplerine yalnızca bonservisli kesin teklif ya da zorunlu satın alma opsiyonlu bir formülün kabul edileceğini bildirdi. Bombacı Pedulla'ya göre Zaniolo Galatasaray'dan ayrılmak istiyor. Şartlar değişti. Henüz yüzde yüz değil ama sonuca yaklaşıyor. Di Marzio da Zaniolo Galatasaray ile Udinese arasındaki görüşmelerin sonuçlanmasını bekliyor. Transfer kiralama artı satın alma hakkı ile gerçekleşebilir diye haberini belirtti. Fanatik Galatasaray'ın Ademola Lookman'ı Atalanta'dan satın alma konusundaki ilgisini bildirdi. Kulüp Atalanta'nın yönetimiyle ilgili sorunlarla karşılaşan ve şu anda takım tarafından gereksinimlere göre fazla kabul edilen Lookman'ı imzalamaya hevesli. Galatasaraylı Osimhen'in arkadaşı Lookman da Tottenham tarafından destekleniyor. Atalanta kredi anlaşmasının bir parçası olarak zorunlu satın alma seçeneğini sunanlar da dahil olmak üzere tekliflere açık. Lookman yönetim ve teknik personeli olan anlaşmazlıkları nedeniyle Bergamo'da istenmeyen olarak tanımlandı ve ayrıca kamusal alanlarda olumsuz pankartlar sergileyerek hoşnutsuzlukları ifade eden Atalanta destekçilerinden eleştirilerle karşı karşıya. Atalanta C E O'su Lookman'ın başka bir kulüp koşullarını karşılamadığı sürece Atalanta formasını giymeyeceğini bildirdi. Kulüp bir kredi düzenlemesi için zorunlu bir satın alma şartı içeren teklifleri değerlendiriyor. altmış milyon avroluk piyasa değerine sahip olan ve geçen sezon kırk maçta yedi gol pasıyla birlikte yirmi gol kaydeden Lookman, takımı için şampiyonluğu elde etmek için hat-trick yaptığı iki bin yirmi üç UEFA Avrupa Ligi finalindeki dikkat çekici performansıyla da takdir ediliyor. Bayern Münih'in Lookman için devreye girdiği ancak bu girişimin hemen reddedildiği, Tottenham ve Galatasaray'ın ise ilgilendiği iddia edilmiş. Atletik Bundesliga devinin Lookman için Atalanta ile temasa geçtiği ve sezon sonunda satın alma opsiyonunu kiralama teklifinde bulunduğunu duyurdu. Bu durum La Dea için kesinlikle kabul edilmez, zira Sky Sport Italia, Sport Mediaset, Sport Italia ve diğerleri teklifi derhal reddettiklerini biliyor. Nijerya <clears throat> Nijeryalı milli forvet için sadece nihai satışı kabul edecekler. Satın alma opsiyonu için bildirilen yirmi sekiz milyon avroluk rakam da değerinin yaklaşık elli milyon avro olması nedeniyle oldukça düşük olarak değerlendiriliyor. Ancak Atalanta ve Lookman için hala umut var. Zira Sky Sport Almanya, Tottenham ve Galatasaray'ın da ilgilendiğini ve onu hemen satın almaya hazır olabileceğini iddia etmiş. Atalanta Lookman'a bu yaz satılabileceğini ancak bu yalnızca İtalya dışındaki bir kulübe olabileceğini söyledi. Bu nedenle Inter'in kırk iki milyon avro artı üç milyon avro bonus teklifi reddedildi.